Sağ göster, sol göster, alkışlasın bu eller. Sağ göster, sol göster, alkışlasın bu eller. Sağ göster, sol göster, alkışlasın bu eller. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyır kıyır bir poğaça yapacağım. Gördüğünüz gibi burada malzemelerim var. O zaman hemen daha fazla bir şeyler söylemeden başlıyorum. Kabımda margarinim var. Şimdi yağımı dökeceğim. Şöyle yağımı döktüm. Sırada yoğurdu dökeceğim arkadaşlar. Şöyle. Oh. Bayağı da güzel olacağı benziyor arkadaşlar. Yumurtamı da koyuyorum hemen. Kıramamış tam. Tamamdır. Kıralım. Oh. Ben peynirli poğaça yapacağım. Siz ne seversiniz onu yapabilirsiniz. Şimdi mısırımı koyacağım. Şöyle. Hepsini kop diye kurtardım. <laughs> İki de kabartma tozu lazım. Hemen alıyorum ve döküyorum. Tamam. Kabartma tozu da bitti. Şimdi tuzumdan bir kaşık atıyorum arkadaşlar. Şöyle gezdirerek her yerine dağıtıyorum. Tamamdır. Bu işlem de bitti. Bugün havalar çok sıcak değil mi sence arkadaşlar? Of, çok terledim. Arkadaşlar bu sıcakta soğutan bir tane tarif ister misiniz? Yorumlara yazın. Bir kaşıkla karıştıracağım, sonra elimle. Oh, çok şeymiş arkadaşlar, sertmiş. Ay. Bu ne ya arkadaşlar? Kaşıktan kaşığa yapıştı gitmiyor. Şurada ezeyim iyice arkadaşlar. Aman bu da ezilmiyor ki. Arkadaşlar ondan sonra da unu ekleyeceğim ve karıştıracağım kaşıkla biraz ve ellerimle mıncıklamaya gideceğim. Bir kaşık, bir kaşık daha arkadaşlar. Bir kaşık daha koyalım. Zaten bir kaşık daha koyalım arkadaşlar. Tamamdır, bu kadar un yeterli. Biraz kaşıkla karıştıracağım. Şimdi şöyle karıştır, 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 karıştır.
Karıştır, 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 karıştır. Şimdi birazcık zor karıştırıyor arkadaşlar. Çok sert. Gide gide sertleşiyor arkadaşlar. Evet, en güzel kısmına geçiyorum. Mıncıklama. Bir yerini tutuyorum ve diğerini de mıncıklıyorum. Wow! Arkadaşlar yumuşacık. <laughs> Çok değişik. Mıncıklıyorum. İyice elimize yapışmayana kadar mıncıklayalım. Bu en önemli şey arkadaşlar. Hala elime yapışıyor gördüğünüz gibi. O yüzden mıncıklamaya devam. Sıkı slime gibi, hamur oyunu gibi siz de oynamayı sever misiniz? Çok güzel. Böyle insanı gerçekten benim dediğim gibi arkadaşlar slime ve oyun hamur gibi hissettiriyor. Çok güzel. Yumuşacık böyle. Oh. Şimdi bu yaptığım hamuru yuvarlayacağım arkadaşlar elimde. Şöyle, şöyle aldım arkadaşlar. Yuvarlıyorum. Of, elimde de çok büyük arkadaşlar ya. Yoğuramıyorum hiç. İkincisine geçtim. Şöyle yapalım. Birazcık daha yapalım arkadaşlar. Tamam. Diğer ikincisini de koydum. Tam 20 tane yuvarlak hamur yaptık arkadaşlar. Şuna bakın. Bunların içinleri ne? Peynirle dolduracağız. Şimdi bir tane hamurumu alıp böyle koyuyorum arkadaşlar. Böyle elimle açıyorum. Şöyle. Sonra bu kaşığımı alıyorum. Bunun içine dolduruyorum. Biraz daha dolduralım. Biraz oldu. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle şöyle yapalım.
Ve bunların kenarlarından tutalım şöyle. Diğer kenarından da tutmam lazım arkadaşlar. Düşüyor. Aa, düşecek arkadaşlar. Hemen kapatmam lazım. <gasps> Düşmeyin, düşmeyin. Hayır. Olmaz arkadaşlar, düşecek. Ay. <gasps> Sonunda arkadaşlar düşmeden yapabildim. Şimdi şöyle düz olsun diye iyice arkadaşlar bastırıyoruz. Ve tamam, bitti. Bunu tepsiye koyuyoruz. Ve tamam. Poğaçalarımız bitti. Şimdi üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Fırçamı alıyorum. İyice batırıyorum arkadaşlar. Ve bunu şöyle sürüyorum ki damlamasın. Tamam, şimdi bunu güzelce üstüne sürüyoruz. Hepsini sürüyoruz. Ondan sonra üstüne simit koyacağız arkadaşlar. Tam koyacağız. Şöyle iyice yayalım ki iyice susamlarımız yapışsın arkadaşlar. Güzel olsun. Arkadaşlar bu arada yumurta sarısı bunun daha iyi kızarması için. Şöyle. Şunu da sürelim arkadaşlar. Hepsini çeşit çeşit sürelim. Şimdi susamlarımı döküyorum. Aa, çok oldu arkadaşlar. O zaman bari elime dökeyim. Şöyle iyice diğerini dökelim. Siz isterseniz çörek otu da dökebilirsiniz. Evet, bütün işlemlerimiz tamam. Şimdi fırına gidiyor. Şöyle ben aşağı ineyim arkadaşlar. Kontrollü veya üstü kızarana kadar veya altı kızarana kadar güzelce bakacağız arkadaşlar buna. Ve tatam, poğaçalarımız pişti. Oh, nefis kokuyor. Çok güzel gözükmüyor mu sence arkadaşlar? Ay yiyeceğim çekti ya. Ama şimdi yemem ki, daha yeni çıktı arkadaşlar. Bundan çok sıcak. Birazdan yiyeceğim bunları arkadaşlar. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.